Çocuklar merhaba. Fatih Selim'e Ela'nın bir sürprizi var, bir oyuncak. Anneciğim Fatih Selim'e getirdin, niye vermiyorsun? Ama bir incelesen Fatih Selim onu. Dönüyor galiba, ışıkları da yanıyor. Bir bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Çok güzel bir oyuncakmış, bir robot. Oo, elindeki pervanesinin ışıkları dönüyor. Ama sen onu Fatih Selim'e getirdin, neden vermiyorsun? Ama anneciğim üzüldü Fatih Selim. Lütfen. Ela neden kaçırıyorsun oyuncağını Fatih Selim'den? Bak ne kadar üzüldü. Lütfen buraya gel. Ayağın mı acıdı? Of. Ela getirir misin oyuncağı? Fatih Selim çok üzüldü. Hadi gel beraber alalım. Gel. Gel beraber alalım. Alalım beraber. Neredesin Ela? Fatih Selim neden gösterdi? <laughs> Ela buraya saklanmış. Anneciğim getirir misin o robotu? Hayır olmaz öyle ama biz ona hediye aldık onu, neden vermiyorsun? Lütfen. Ama bak ne kadar bağırıyor, gördün mü?
Duramayacağım.
Anneciğim çok bağırıyor, lütfen.
Anne duramayacağım.
Anneciğim biraz vermemiz lazım, çok bağırıyor. Ama çok da güzel bir oyuncakmış galiba o. Ah. Gel hadi gel. Ama anneciğim Fatih Selim sen oraya gittiğin zaman bütün oyuncakları sana veriyor. Akülü arabasına bindiriyor, salıncağına bindiriyor seni. Hadi anneciğim verelim Fatih Selim'e. Hadi bak çok ağlıyor. Hadi anneciğim. Ama Ela Fatih Selim çok ağlıyor annem. Ne olursun bir kerecik ver. İncelesin baksın. Çok merak etti. Hadi gel, verir benim kızım. Verir. Hadi gel. Gel anneciğim Fatih Selim'e verelim, oynasın birazcık. Veriyor musun? Bak bekliyor seni. Ela bana verir diyor. Hadi gel.
Ama, ama bir orada bir orada bir orada bir çocukun yeni oyuncaklar var.
Bir kere ver.
Onu dört tane video çekeceğim. Onları da bana ne alacak?
Tamam onları da sana vereceğim. Tamam gel. Onları da sana vereceğim. Evet arkadaşlar Ela ikna oldu Fatih Selim'e oyuncağı vermeye. Fatih Selim. Hadi gel, Ela sana verecek.
Sürpriz vereceğim ben sana.
Sürpriz bir hediyesi var. Hadi ver annem. Ver.
Ya sonra o da bundan çekeceksin, tamam mı?
Öyle çevireceksin. Renkli renkli ışıkları yanacak Fatih Selim. Evet Ela Fatih Selim'e verdi robotu.
Ya bu, bu, böyle çevirsin, böyle, böyle elini tutacaksın, tamam mı?
Evet ışıkları yanıyor. Rengarenk ışıkları var.
Ablacığım, abla ben çevireyim, sen buraya elini tut, tamam mı?
Ela çevirsin. Evet sen bak Fatih Selim nasıl oluyormuş renkleri bir görelim. Ay çok güzel bir oyuncakmış bu.
Sen buraya elini tutacaksın, tamam mı?
Bu oyuncağın içinde bir şey daha var ama biliyor musunuz?
Ablacığım, ben çevireceğim ondan sonra. Ela bu.
Bak orada da bir şey var.
Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. İçinden ne çıkacak bu oyuncağın?
Aslan açtım işini.
Ben mi açayım? Tamam, bir bakalım, hem inceleyelim.
Çok meraklıyım. İla adı.
Evet, şöyle bir.
Annesi meraklıyım, işini açalım.
Tamam, meraklısın, bir inceleyelim dur yahu. Evet arkadaşlar, şöyle bir robot döndürüldüğü zaman kolunu çok güçleniyor. Oo, harika bir oyuncak bu.
İşini açalım işini.
Fatih Selim de. İçini mi açalım?
Açtım.
Evet, açtık içini. Ne çıktı annem? Heyecanla bekliyoruz içinden ne çıkacak. Bir tane çıkartma çıktı galiba.
Çıkartma.
Başka ne var Fatih Selim içinde, var mı bir şey? Ela diğeri neymiş bakayım?
Yok. Yok.
Bakalım içinde başka bir şey yok. Ela'nın elinde Fatih Selim çıkanlar.
Yiyeceğim ben, tamam mı?
İçinden çıkan patlayan şekeri de yiyeceğiz galiba.
Anne açar mısın, açar mısın?
Bence bunu sonra yesek olmaz mı? Bence bunu ne yapalım biliyor musun?
Hayır.
Pastamızı süsleyelim. Biz pasta yapacağız.
Pasta, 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 pasta.
Evet. Videomuzu bitirelim, hemen pasta yapmaya başlayalım. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bomba.
Bay bay arkadaşlar.